Merhabalar, ben gazeteci İbrahim Taş. Bereketli toprakların diyarı, tarihin, turizmin ve kültürün başkenti Harran'dan bu hafta Harran'ın gündemini değerlendirmek üzere tekrarlardan karşınızdayız. Harran bildiğiniz gibi tarihiyle, kültürüyle ve geçmiş dönemdeki e, kalıntılarıyla günümüz tarihinde ve dünya tarihinde hala ışık tutan önemli bir yerdir. Bugün de bağlantımızı Harran Ulu Cami ve Tarihi Üniversite kalıntılarının olduğu bölgeden yapmaktayız. Bildiğiniz gibi her hafta salı günleri Edessa ekranlarında Harran gündemini değerlendirmek üzere sizlerin karşısındayız. Bu haftaki de bağlantımızı Harran Ulu Cami ve üniversite kalıntısından yapmaktayız. Harran'ın gündemine geçecek olursak, Harran dediğimiz gibi hem tarih hem kültür hem sanat hem de turizmiyle önemli bir ilçe konumundadır. Daha önceki yayınlarımızda bahsetmiş olduğumuz birkaç projemiz vardı Harran ilçesi adına. Bu projeler belediye ve kaymakamlık bünyesinde gerçekleştirilen önemli projelerdir. Bunlardan en önemlisi de geçen hafta üzerinde ısrarla durduğumuz Harran Meydan Kapı bağlantı yolu ve bu yol altmış mahalleyi birbirine bağlamaktadır. Bu yolun yapım aşamasında sona gelindi. Dün de belediye Başkanı Mahmut Özyavuz sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda artık bu yolun son aşamasına gelindiğine değindi ve vatandaşlara bu müjdeyi verdi. Harran gündemine diğer konularından bir tanesi de Hazreti Şuayb şehri bulunduğu önemli kentlerden bir tanesi Şuayb Antik Kenti. Hafta sonu Urfa Değişim Gazetesi'ne konu olan bu kent, Şanlıurfa Rehberler Odası Başkanı Müslüm Çoban'ın da ısrarla üzerine durduğu önemli bir kenttir. Bu kent Hazreti Şuayb ile Hazreti Musa'nın birleştirdiği, bir araya geldiği ve toplandığı yer olarak tarihte rivayet edilmektedir. Hazreti Musa uzak diyarlardan gelip Şuayb şehrine, Hazreti Şuayb'in yaşadığı mekana ayak basarak Hazreti Şuayb'le bir araya gelip ve e, buralar, burada uzun bir müddetçe yaşadığı öne sürülmektedir. E, Hazreti Şuayb şehri, e, Hazreti Şuayb'in yaşadığı şehir, yani günümüzde Şuayb şehri olarak bilinen kent, önemli bir tarihi esere sahiptir. Burada Hazreti Şuayb'in kavimleri olan e, e, Eyken ve Medyen, yanlış değilsem bu kavimler Hazreti Şuayb'in kavimleriydi. Hazreti Musa burada Hazreti Şuayb'le bir araya gelmiştir e, ve e, Hazreti Şuayb'in kavmi yaptıkları usulsüzlükler yüzünden burada helak olmuştur. Üzerlerine gelen e, büyük şiddetlerdeki depremlerle birlikte helak olmuşlardır. Bu konuyu niçin anlatıyoruz? Bu konuyu Müslüm Çoban'ın, yani Rehberler Odası Başkanı'nın da üzerine durduğu önemli konulardan bir tanesi. Çünkü buranın kazı alanına dahil olması gerektiğini belirtiyoruz. Kendisi de belirtti. Burada bir kavim yaşamış, bir peygamber yaşamış, bir insan yaşamı var ve kalıntılar var. Eğer ki Şuayb şehri Harran ilçesinde bulunan diğer kazı çalışmalarına dahil edilirse, Harran Üniversitesi de bu işi üstlenirse, Şuayb şehrinde önemli bir insan kalıntıları, önemli bir tarihi yapılar ve tarihe ışık tutacak bulguların elde edileceği öne sürülmektedir. Bizler de böyle Harran ilçesinin sahip olduğu böyle güzel tarihi yerlerin, böyle e, tarihe ışık tutacak mekanların kazı alanına dahil olması, dediğim gibi hem Türkiye tarihi hem dünya tarihi hem de İslam tarihi açısından önemli bulguların elde edileceği konuşulmaktadır. Önemli bir konumuzsa e, pamuk sezonu Harran Ovası'nda başladı. Hatta bitim aşamasına geldi. Pamuk sezonunun bitmesiyle birlikte mısır biçme mevsimine de geçiş yapmış olduk. Bölgede şu an hem bölgenin kırsal alanında hem de Harran Ovası dediğimiz, yani merkezin civarında bulunan yerleşkelerde önemli mısır tarlalarının e, artık piştiğini ve son aşamaya geldiğini de gözlemlemiş olduk. Hatta çoğu yerde mısırlar biçildi. Bereketli toprakların diyarı dedik Harran için. Çünkü tarımıyla da önemli bir kent Harran. Bununla birlikte artık son zamanlarda dünya genelinde yaşanılan su sıkıntısı, mevsimlerin değişmesi, yağmurların az yağması biraz daha da e, bilinçli hareket etmemizi e, gerektiğini de ön plana sürmek gerekir. Çünkü suların azaldığı, barajların, göllerin su seviyesinin belli miktarlara çekildiğini de belirtmek isteriz. Onun için Harranlı çiftçiler veya Şanlıurfa'daki veya Türkiye'deki tüm çiftçilerin özellikle üzerine durması gereken konuyu e, sunun e, tarım alanında kullanılan suyun bilinçli bir şekilde tüketilmesi. Çünkü bilinçli bir şekilde tüketilmezse bu sular önümüzdeki senelerde tarım arazilerine suların verilmeyeceği konusunu da gündeme getirmektedir. Önemli bir konu da bahsettiğimiz gibi tarım arazilerinde sulamanın yapılmasının yanında biçilen mısır ve pamuk tarlalarının yakılmaması. Çünkü oralarda toprak minarelerinin öldürülmesi, o tarlalarda yaşayan hayvanların diri diri yakılması, bunlar önemli konulardır.
Çünkü Hubert'in önemli bir sözü vardır. Doğayla savaş halindeyiz. Eğer kazanırsak kaybedeceğiz. Eğer insanlık kaybetmek istemiyorsa, insanlık her daim kendisi için yaratılan bu dünyada rahat bir şekilde yaşamak istiyorsa doğaya sahip çıkmalı, doğayla savaşmamalı. Dediğim gibi Harran'ın gündemi bu hafta çok aşırı bir yoğunluk yoktu. Şuayb şehrin tarihi kentinden bahsettik. Şu anda canlı yayını Harran Ulu Cami ve üniversite kalıntılarının olduğu bölgeden de yapmaktayız. Meydan Kapı yolu bitti. Meydan Kapı yolunun yanında da tarım kentinin önemli değerlerinden olan pamuk, mısır, bunlar da biçme ve hasat zamanı geldi. Hatta şu an belli bir seviyeye gelinmiş oldu. Dediğim gibi bunlar bittikten sonra mısır, e, arpa ve buğday ekimine de başlanılacaktır. Eğer mahsullerimizin iyi yetişmesi için anızları yakmamamız gerekiyor. Suyu da bilinçli kullanmamız gerekir ki önümüzdeki senelerde insana ve insanlığa faydamız olsun diyoruz. Bu hafta Harran'dan, Kadim Kent'ten aktaracaklarımız bu kadar. Edessa'da kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.